Şems-i Tebrizi Hazretleri hayatı boyunca riyakar ve ikiyüzlü alimlerle imtihan oldu. Bu sözde alimler e, sırf riyakarlık yapmak için, yani insanların ilgisini ve itibarını toplayabilmek, kendi şahsi itibarını arttırmak için e, Allah Teala'nın ayetlerini ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini suistimal ediyorlardı. Ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri şöhretperestlik yolunda suistimal etmek bir insanın yapabileceği en çirkin şeylerden biri. Allah katında en çirkin amellerden birisi ikiyüzlülüktür. Yani sırf insanların itibarını toplayıp, insanların ilgisini toplayabilmek için, şöhret, şöhret için farklı bir moda girmek, insanlara farklı bir şekilde görünmek, ancak kapalı kapılar arkasında farklı bir şekilde davranmak gerçekten çok çirkin bir hareket. İşte bu sebepten dolayı e, Şems-i Tebrizi Hazretleri sürekli böyle kişilerle karşılaşması sebebiyle alimlik makamındaki kişilere karşı birazcık e, soğuk davranıyordu. Sürekli böyle örneklerle karşılaşmasından dolayı e, hocalık makamındaki kişilere birazcık soğuk davranıyordu. Nitekim Konya'da e, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini ilk gördüğünde çevresindeki kişilere şöyle bir şey sormuş. Bu gelen kişi nasıl insanları sevmez? Onun sevmediği ve nefret ettiği şekilleri anlatır mısınız diye sordu. Onlar da kalender edalı insanları sevmediğini söylediler. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kalender edalı ve kalender kılıklı insanları hiç sevmezmiş. İşte bundan dolayı e, Şems-i Tebrizi Hazretleri hemen kalender edalı bir e, şekle büründü ve, ve Hazreti Mevlana'nın karşısına o, o şekilde çıktı. Ancak daha onu görür görmez e, onun çok salih ve Allah Teala'ya yakini olan birisi olduğunu anladı. Ee, Hazreti Mevlana'yı gördüğü zaman tarif edilmez his, hisler içerisine girdi. Ee, bu konuyla alakalı Necip Fazıl'ın şöyle bir sözü var. O yüz ki her hatta tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki her bakışta Allah'ı hatırlatır. Şems-i Tebrizi Hazretleri daha önceki, daha önceki süreçlerde yaşamış olduğu kötü örnekler sebebiyle Hazreti Mevlana'ya ilk başta, yani uzaktan gördüğünde soğuk bir tavır takınmıştı.
Ama onu yakından gördüğünde e, bu zatın çok farklı bir insan olduğunu anladı. E, kalbindeki ihlas ve takva her hareketinden anlaşılıyordu. Bunu görmesini bilenler iyi anlar. Ee, Şems-i Tebrizi Hazretleri karşısındaki bu zatın farklı bir insan olduğunu anlayınca uzun süredir kafasına takılan bir soruyu, içini kemiren bir soruyu ona sunmak istedi. Mevlana Hazretleri'nin etrafında çok kalabalık bir kitle bulunuyordu. Şems-i Tebrizi Hazretleri kalabalığı yardı ve Hazreti Mevlana'nın atının dizginlerine yapıştı ve ona şöyle dedi. Ey Müslümanların efendisi, söyle bana, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam mı üstündür yoksa Bayezid-i Bistami mi? Mevlana Hazretleri de bir anda Şems-i Tebrizi'yi karşısında görünce o da çok tuhaf bir ruh haline girdi. Mevlana Hazretleri uzun süredir çok hayatının önemli kısımlarında kabz haliyle imtihan olmuş. Yani ruh daralması. Şems-i Tebrizi Hazretleri bu şekilde bir soruyla karşısına çıktığında, onu gördüğünde çok şaşırdı. Çünkü o da karşısındaki kişinin sıradan bir insan olmadığını anladı. Söylendiği gibi bunu bakmasını bilenler anlayabiliyor. Kalp gözü açık olanlar kavrayabiliyor. Ee, Allah Teala'nın kalp gözünü açtığı kişiler konuştukları kişileri zaman zaman e, manevi yönden anlayabilir. Yani konuşan kişi salih bir insan mı yoksa fasık ve e, sapkın birisi mi bunu e, anlayabiliyorlar. E, konumuza dönecek olursak Şems-i Tebrizi Hazretleri böyle bir soru sordu. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam mı üstündür yoksa Beyazıt-ı Bistami mi? Mevlana Hazretleri bu durum karşısında çok şaşırdı. Ee, özellikle Şems-i Tebrizli'yi gördüğünde çok farklı bir ruh haline girdi. Bayezid <clears throat> ümmetten bir ferttir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ümmetinden bir kişi. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam ise alemlerin efendisidir. Allah Teala'nın elçisidir. Hak Teala'nın en yakınıdır. Onun yanında Beyazıt kim olabilir? Şems-i Tebrizi Hazretleri e, bu cevap karşısında içini kemiren o soruyu sordu.
Dedi ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'dan sürekli olarak mağfiret istiyor. Ee, ancak Beyazıt-ı Bistami Hazretleri büyük olan benim, en büyük olan kişi benim diyor. Alemlerin fahri olan Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'dan her an mağfiret isterken Beyazıt-ı Bistami Hazretleri neden böyle bir şey söylemiş? Yani Beyazıt-ı Bistami Hazretleri'nin büyük bir Allah dostu olduğu her yönüyle anlaşılıyor. Ee, dikkatli bir şekilde incelendiğinde bu gözler önüne çıkar. Ancak e, bu sözünü Şems-i Tebrizi Hazretleri anlayamamış herhalde. Neden en büyük benim, en yüce benim gibi ifadeler kullanmış. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sürekli mağfiret diliyor Allah'tan. Mevlana Hazretleri ise burada çok muhteşem bir cevap vermiş. Çünkü Beyazıt susuzluğunu bir damlayla giderir ve sarhoşluğa geçerken, alemlerin Fahri Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala'nın şak ettiği gö- göğsündeki sonsuz tahammül feza kadar derinlikle her an daha ziyadesini al- alıyor. Hiçbir derecede kalmıyor. Daima biraz daha yakınlık diliyor. Bu eşsiz derecenin temkin makamına çıkmış bulunuyordu. Yani burada e, Hazreti Mevlana çok güzel bir benzetme yaparak e, buyurmuşlar ki, e, yani söylemiş olduğu manalardan birisi şu: Beyazıt-ı Bistami Hazretleri muhabbetullah'ın, yani Allah muhabbetinin bir damlası karşısında böyle bir sarhoşluk hali yaşadı. O Allah muhabbetinin bir damlası dahi onu bu şekilde sarhoş bir hale getirdi. Gözü dünyayı da ahireti de görmez oldu. Allah muhabbeti onu bu şekilde sarhoşa çevirdi. Sadece bir damlasıyla bu hale geldi. Ancak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinin kabı o kadar geniş ki içine ne kadar alsa da, yani o Allah muhabbetini, o yakini ne kadar alsa da o bir türlü dolmuyor. Daima birazcık daha yakınlık istiyor. Çünkü kalbinin kabı çok geniş. Beyazıt-ı Bistami Hazretleri'nin ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a nazaran çok dar olduğu için o kalp kabı ufacık bir şeyle dahi bu şekilde dolup taşabiliyor. Ee, tamamen tabiri caizse insanın çapıyla alakalı bir durum. Az veya çok insanın çapına bağlıdır. Kişiden kişiye değişir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbi çok geniş olduğu için Allah Teala'nın muhabbetine dair, yakinine dair ne kadar fazla güzellik elde etse de, ne kadar fazla muhabbet elde etse de birazcık daha iştiyak duyuyor. Daha fazla ihtiyaç hissediyor.
Beyazıt-ı Bistami Hazretleri ise o muhabbetin bir damlasıyla bu hale geldi. Şems-i Tebrizi Hazretleri bu güzel ve içten açıklama karşısında yırtıcı bir nara attı ve daha sonrasında toprağa yığılıp kaldı. İçindeki o soruya ancak bu kadar güzel bir cevap verilebilirdi. Ee, Şems-i Tebrizi Hazretleri karşısındaki zatın büyük bir Allah dostu, dostu olduğunu anladı. Söylemiş olduğu her cümlede, her kelamda e, içindeki takvayı ve ihlası yansıtıyordu Mevlana. Şems-i Tebrizi Hazretleri böyle bir şeyle karşılaşınca tabiri caizse çok derin bir haşyet haliyle bu şekilde baygınlık geçirdi. Etrafındaki diğer insanlardan bazılarının kalbi işlemiş oldukları günahlar sebebiyle, tövbe etmemeleri sebebiyle taşlaştığı için bu derin hakikatleri kavrayamadılar. Tabiri caizse trene bakar gibi bakıyordu bazıları. Ee, bu insanın kalp durumuyla, ruh haliyle alakalı bir şey. Şems-i Tebrizi Hazretleri'nin bu derin hakikatler karşısında bu şekilde haşyete ve vecide kapılmasına vesile olan faktörlerden birisi de kalbini sürekli tevbe suyuyla temizlemesinden kaynaklanıyordu. Ee, istiğfar ve tevbe kalbin temizlenmesine, arınmasına ve Kur'an hakikatlerine açık bir hale gelmesine vesile olur. Tevbe eden ve kalbi arındıran kişiler e, Kur'an hakikatlerini çok daha iyi bir şekilde kavrayabilir. Ancak istiğfardan ve kulluktan uzak olan kişiler e, bu şekilde Kur'an hakikatlerine karşı yabancı kalıyor. Duysalar bile bir şey anlamıyorlar. Ama Şems-i Tebrizi Hazretleri gibi böyle büyük Allah dostları kalplerini sürekli olarak tevbe suyuyla arındık, arındırdıkları için, kulluk ederek aydınlattıkları için bu şekilde Kur'an hakikatlerini en içten bir şekilde kavrayabiliyorlar. Ve o Kur'an hakikatleri onlar üzerinde böyle etkiler oluşturuyor. İşte Şems-i Tebrizi Hazretleri Hazreti Mevlana'nın söylemiş olduğu o derin hakikatler karşısında böylesine yırtıcı bir nara kopararak toprağa yığılıp kaldı. Burada şöyle bir parantez açmaya çalışacak olursak, cahil ve nadan kişiler, fasık yani günaha çok devam eden kişiler de bu sözleri duyuyor.
Ama onlarda hiçbir şekilde böyle bir, bir etki oluşmuyor. Yani Şems-i Tebrizi Hazretlerinin etrafında çok kalabalık bir kitle vardı. Mevlana Hazretlerinin söylemiş olduğu o sözü diğer insanlar da duydu. Ama onlar üzerinde böyle bir tepki oluşmadı. Hatta bazıları Hazreti Mevlana'nın ne dediğini bile anlamadılar. Ee, çünkü kalpleri katılaşmış bir haldeydi. İşlemiş oldukları günahlar kalplerini siyahlandırmış. Tevbe etmedikleri için kalpleri bu şekilde taşlaşmış. Hazreti Mevlana'nın söylemiş olduğu o sözden sadece Şems-i Tebrizi Hazretleri bu şekilde etkilendi. Etrafındaki diğer hiç diğer kişilerden bazıları e, bu kadar etkilenmediler. Kalbinin alıcıları açıktı. Doğrusunu Allah bilir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri e, Şems-i Tebrizi Hazretlerinin başını kucağına aldı ve kendisine gelinceye kadar bekledi. Daha sonrasında onu kendi evine götürmelerini söyledi.